Şimdi intihar diyorlar ama nereden baktığınıza göre, paradigmaya göre değişir.
Tabii.
Yani bugün o G İ K'te egemen olan grup seçimi C H P'ye kaybettirmek istiyor.
Hmm.
Bakın onu kazanmak olarak değerlendiriyorlar.
Doğru.
Yani mesela şimdi M H P değil mi?
Bir intikam var.
Ya travma var tabii işin içinde. Bakın travma. Onun için bu Özgür Bey'in, Kemal Bey'le şu görüntüleri bile esasında ittifak için iyi şeyler değil, biliyor musunuz? Bence Kemal Bey uzunca bir süre sessizliğe gömülse bence daha iyi olurdu, biliyor musunuz?
Hmm.
Bakın şu görüntüler bile ittifakın önünü kesiyor. Çünkü büyük bir travma var. Şimdi tekrar İYİ Parti'ye dönmek istiyorum.
Hı hı.
Yani C H P'yi cezalandırmak istiyorlar. Cezalandırırken de kazanacaklarını, yani şimdi M H P kazanıyor mu? E kazanıyor tabii. Erdoğan'ın yanında olduğu için. Bugün yargı, ondan sonra polis teşkilatı bir anlamda M H P'nin çok güçlü, biliyor musunuz? Bu güce nasıl erişti? Erdoğan'a yardım ederek. Şimdi aynı yoldan gitmek istiyorlar ve burada ocakçılar bir şekilde bu seçim yenilgisi, travma, yaşananlar bir şekilde galebe çaldılar. Şu anda üstünlük kurdular. Piramidin altı, yani İYİ Parti seçmeni, İYİ Parti'nin hatta il örgütleri ne istiyor? İttifak istiyor ama yukarıda bir şekilde bu işe bir darbe var. Ama buradan e, ne yazık ki e, biraz önce ifade ettiğim gibi halihazırda sürdürülen siyasetle, bakın şu görüntü var ya, ittifakın önünü kesen. Şimdi e, Zeki Hocam tabii ki çok değerli bir insan, iyi şeyler söyledi ama ya bu dış politikada da böyledir Zeki Hocam.
Hı hı.
Yani Cumhurbaşkanlar veya başbakanlar masaya oturtulduğunda onun aylarca öncesi, bazen yıllarca öncesi, çünkü öyle masalarda ben de çalıştım. Kotarırsın, çalışırsın, pazarlıklar yaparsın, kozları değiş tokuş yaparsın. Artık Cumhurbaşkanını masaya oturttuğunda bu iş kotarılmış, bitirilmiş olur. Ama Türkiye'de artık çapsızlık tavan yapmış vaziyette.
O, o, orası doğru.
Bu, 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 bu şeyde de böyle.
<laughs>
Türkiye'nin yönetiminde de böyle. Düşünebiliyor musunuz? Cumhurbaşkanı Almanya'ya gidecek. Olaf Scholz'la masaya oturacak. Kim? Milli Savunma Bakanı diyor ki biz diyor kırk tane Eurofighter alacağız. Ya ders çalıştın mı? Bu işin olabilirliğini Almanya yönetim piramidi içinde Savunma Bakanlığı'nda filan görüştün mü, konuştun mu? Kota? Hayır. Ne oldu? Cumhurbaşkanınız orada zor durumda kaldı. Ya işte iktidar partisi nasıl yönetiliyorsa işte muhalefet de öyle yönetiliyor ve bunun sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi ezdiriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir de kredibilite kaybı. Bakın seçmen şu anda bakıyor zaten küsmüş vaziyette. Gitmeyecek sandığa. Bu değişim esasında arzu edilen değişim olmamasına rağmen yine de bir umut yarattı kitlelerde. Bu umudu öldürüyorlar biliyor musunuz? Ya Kemal Bey, ya otur köşene. Bence var ya bu ofis işi çok erkendi. Doğru değildi. Daha sonra belki yapabilir. Şimdi iyi gidebilecek, ittifak için hamleler yapılabilecek olayların bence önünü kesiyor diye düşünüyorum. Takdir sizlerindir.
Peki.